Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iş yerinizdeki bereketin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız vekfi iş yerinizi güzel bir yere saklayın. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Eğer ki ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bunun ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediğim şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Girdiğiniz çevrelerde sohbet ve muhabbete giremiyorsanız, hep dinliyorsanız biraz daha aktif hale gelmek için olan yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz ve bu kağıdı sürekli cüzdanınıza taşıyın. 20-25 günlük bir süreçte olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun.